Aslında bir çözüm süreci devam etmekte. Özellikle çözüm sürecinden beklenenlerden temel olanları infazı yakılanlar ve hasta tutsakların ivedilikle tahliyesine yönelik olsa da biz süreç içerisinde özellikle hasta tutsaklara ilişkin olumlu ve süreci iyi bir şekilde yürütülmesine vesile olacak adımları pek göremiyoruz. Bunun en önemli örneklerinden biri ise %94 engelli olan ve cezaevinde kalmasının aslında tıbbi olarak mümkün olmayan, cezaevinde kalması halinde hayatını kaybedecek ve hayati risk doğurabilecek kişilerden biri olan Emrah Nebioğlu'dur. Emrah Nebioğlu aslında hükümlü bile değil ve ceza olarak da çok yüksek bir cezaya sahip olmamasına rağmen tahliye edilmemekte. Buna ilişkin Antalya Bölge Devlet Hastanesi tarafından alınan raporlar kendisinin cezaevinde kalamayacağının ve tahliye olması gerektiğine ilişkin bir beyanat verilmiştir. Antalya Bölge Devlet Hastanesi'nden alınan sağlık raporunda kendisinin cezaevinde kalamayacağının, işte engelli olduğunun ve kronik böbrek rahatsızlıklarının hayati risk oluşturduğuna ilişkin bir rapor mevcut elimizde. Buna rağmen Batman 3. Ağır Ceza Mahkemesi müvekkil hakkında tahliye kararı vermedi ve tutuklu yargılanmasına devam karar verdi ve daha sonra tekrar itiraz etmemiz üzerinde Adli Tıp Kurumu'na sevki sağlandı müvekkilimizin. Adli Tıp Kurumu'nda ise Antalya Bölge Devlet Hastanesi'nin kararının tam tersi bir karar çıktı ve kendisinin aslında cezaevinde kalabileceği ve hayati risk oluşturmayacağını ilişkin bir karar verdi ve müvekkilimizin tahliyesi gerçekleşmedi. Müvekkilimizle görüşme yaptığımızda kendisinin Adli Tıp Kurumu'nda hastalığıyla ilgili olmayan soruların sorulduğu ve siyasi saikinin aslında öğrenilmeye çalışıldığını öğrendik. Müvekkilimize özellikle madem sizde kronik hastalıklar var neden IŞİD'e karşı savaşmaya gittin, senin orada ne işin vardı gibi aslında Adli Tıp Kurumu'nun ilgili mercilerini sormaması gereken soruların sorulduğu görüldü. Ve müvekkilimizin de buna ilişkin herhalde Adli Tıp Kurumu'nun talep ettiği ve pişmanlığın aslında arandığı bir kararı, bir sözü söylemediğinden ötürü müvekkilimiz hakkında olumsuz bir karar çıktı. Adli Tıp Kurumu'ndaki ilgili görevlilerin söz konusu bu tavrı da zaten gerek hukukun temel prensiplerine gerek de Hipokrat yeminine aykırı olduğu kanaatindeyiz. Çünkü müvekkillerimizin hastalıkları göz önünde bulundurduğumuzda onların siyasal düşüncelerinin aslında cezaevinde kalıp kalmayacağına ilişkin bir karine veya bir dayanak olmaması gerekmekte. Yani buna rağmen Adli Tıp Kurumu'nun özellikle müvekkilimizin siyasi kanaatinin sorulduğu, Durumu göz önünde aldığımızda biz söz konusu cezaevinde kalabilir raporunun aslında adil bir şekilde verilmediğini ve tıptan uzak tamamen siyasi saiklerle verildiği kanaatindeyiz. Antalya Bölge Devlet Hastanesi'nin kararının neden isabetsiz olduğuna ilişkin veya nasıl cezaevinde kalabileceğine ilişkin herhangi bir bilgi söz konusu kararda bulunmamakta. Bunun da aslında biz tıptan uzak bir karar olduğunu tekrar yineleyelim. Niye soramaz? Çünkü Adli Tıp Kurumu bir mahkeme değil, bir kanaat birimi değil. Adli Tıp Kurumu yapması gereken tek bir şey var, o da hasta tutsakların hastalıklarının derecelendirilmesi ve cezaevinde kalıp kalamayacağına ilişkin bir rapor tanzim etmesi. Özellikle de engelli olan bireylerin cezaevinde tek başına hayatlarını sürdürebilmesi mümkün olmadığı gözetilmeli. Keza zaten müvekkilimizin %94 engellinin yarı sıra her iki böbreği de iflas eşiğinde. Yani kendisinin aslında iki günde bir tedaviye muhtaç durumda. Yani kendisinin zaten vücudunun yarısının felç olduğu da gözetildiğinde en basitinden bir kişisel ihtiyacını bile karşılayamaz. Şöyle yani yerel mahkeme müvekkilin tutuklu yargılanmasına dair bir karar vermiş ve müvekkilimizin cezası aslında 7 yıl 6 ay. Şimdi 7 yıl 6 ayın zaten tutukluluk ve cezaevinde kalma süresinin gözetilmeyerek bu kararın verilmesinin ölçülü olmadığı kanaatindeyiz. Keza zaten tutuklama bir tedbirdir. Yani Ceza Muhakemesi Kanunu 100. maddesi aslında ceza hukukunun, ceza muhakemesi süreçlerinin sağlıklı yürütülebilmesi için tutuklamayı bir tedbir olarak görmekte. Fakat müvekkilin zaten hali hazırda kaçabileceğine dair zaten fiziki bir şartları bile mevcut değil. Müvekkilimiz zaten yürümekte bile zorluk çekmekteyken tutuklu yargılanmasının hukuken hiçbir dayanağı bulunmamakta. Özellikle de hasta tutsaklara ilişkin Adli Tıp Kurumu'nun karar verilmesinin bile beklenmesinin bir sürece olumsuz bir yansıması olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Adli Tıp Kurumu'nun kararları zamana yaymakta ve adil bir şekilde verdiğine ilişkin örnekler çok nadir. Bundan dolayı aslında hasta tutsaklarının Adli Tıp Kurumu kararının beklenilmeksizin bir an önce bir yasal düzenlemeyle verilmesini talep etmekteyiz.